Herkese selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sabah Garena sihirli küpe nelerin geleceğini ve nelerin gideceğini bizlere paylaştı. Ben de sizlere sihirli küpe nelerin gideceğini ve nelerin geleceğini ayrıntılı bir şekilde sizlere paylaşacağım. Ve onun ardından yaklaşan etkinliklerimizi ve gelme olasılığı yüksek olan etkinliklerimizi sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bu gibi videolar ekstra enerji, emek ve araştırma gerektirdiğinden gösterdiğimiz özene karşılık beğeni, yorum ve abone butonlarını gözden geçirebilirsiniz. Videomuza başlayalım. Evet millet, on tane paketimiz gidecek. Hemen sizlerle beraber hızlı bir şekilde paketleri göstermek istiyorum. Kadim Şam paketimiz gidecek ve onun ardından enerji totemi paketimiz gidecektir. Ve hemen onun ardından da gördüğümüz gibi gün batımı paketimiz gidecek. Ve hemen onda kıza uyumlu bir şekilde yapılmış gün doğumu paketimiz de gidecektir. Ve kırmızı doktor paketi, kızıl doktor paketi ve hemen onun yanında süzülen hançer paketi ve en altta biyonik magma paketi ve gördüğümüz gibi gece çiçeği avcısı paketimiz gidecek ve lotus hançersi paketlerimiz gidecek gideceğini sizlere söyleyebiliriz. Evet millet, on paketimizde gelecek pa- gelecek olan paketleri gördüğümüz gibi bunları sizlere daha önceki videolarımda farklı bir şekilde göstermiştim. Maalesef onların bazıları gelecek ve bazıları gelmiyor. Özellikle haydut paketini bayağı bekliyordunuz. Maalesef başka server'a gidecek ama maalesef bize gelmiyor. Ve ayrıca arkadaşlar bu paketlerimizin on yirmi dört Haziran tarihi içerisinde geleceğini söyleyebiliriz. Ve paketlerimize baktığımızda çılgın panda paketimiz, gördüğümüz gibi kabile beyi paketimiz ve kabile hanım paketimiz mevcut. Gördüğümüz gibi alevli haydut paketi baktığımızda ve mürekkep tesiri paketimiz mevcut. Gördüğümüz gibi kara, alacak karanlık kartal paketimiz mevcut ve bu gidecek olan paketlerimiz, bu da gelecek olan paketlerimizi görebildiğimizi sizlere söyleyebiliriz. Evet millet, Garena bizlere bu gördüğünüz şu paketi, şu an resimde gördüğünüz bu paketlerini bizlere O B kırk beş güncellemesinde yani yirmi altı Haziran tarihi içerisinde görevler karşılığında ücretsiz olarak verileceğini söyleyebiliriz. Paketlerimizin gayet güzel olduğunu ve kullanışlı bir paket olacağını söyleyebiliriz. Gördüğümüz gibi saçı veya kostümü olsun, bunlar gerçekten de çok güzel. Evet millet, O B kırk beş güncellemesinde mağaza içerisinde geri dönüşüm jetonuna bu paketimiz gelecek. Paketin bütün eşyalarını hemen sizlere göstermek istiyorum. Gördüğümüz gibi tamamen kuşandığımızda bu tamamen paketin hepsini almak için üç yüz jeton vermeniz gerekiyor. Ve bu da O B kırk beş güncellemesinde mağaza içerisinde geleceğini söyleyebiliriz.
Evet millet, son olarak bazı arkadaşlarımızın merak ettiği bazı sorular var. Son olarak o soruları sizlere cevaplamak istiyorum. Hızlı bir şekilde soruları sizlere söylemek istiyorum. Gülme ifadesi ne zaman gelecek? Gülme ifadesi ücretsiz verilecek mi? Gülme ifadesi takas mağazasından mı gelecek? Soruları hemen sizlere hızlı bir şekilde cevaplamak istiyorum. Ee, bu arkadaşlarımız bazı e, YouTuber arkadaşlarımızdan bu gülme ifadesini arkadaşlık jetonundan mağaza içerisinden takas edebileceğimizi bazı YouTuber'lar arkadaşlarımız söylemiş. Maalesef öyle bir şey olmayacak. Bu mağaza içerisinden arkadaşlık jetonundan ücretsiz bir şekilde takas edemeyeceksiniz ve ifadeyi ücretsiz bir şekilde alamayacaksınız. Bunu tabii ki diğer YouTuber'ları suçlamıyorum ama yanlış haberde tabii ki ben de verebiliyorum. Onlar da yanlış haber verebiliyor. E, tabii ki gelebilir ama bize gelmeyecek. Başka serverlara gelebilir tabii ki. O verdiği haber bizim için doğru değil. Başka serverlar için doğru olabilir tabii ki de. Bir diğeri de e, ücretsiz verilmeyecek. Bunu dedik tabii ki de. E, diğeri de peki ne zaman gelecek? Yani bunu parayla almak da istiyorum. Yani elmas almak istiyorum. Peki bu ne zaman gelecek diyorsanız sizlere yüzde otuz yüzde kırk ihtimalle gülme ifadesinin e, O B kırk beş güncellemesinde yirmi altı Haziran tarihi içerisinde yüzde otuz yüzde kırk ihtimalle mağaza içerisinde gelebilir ve üç yüz elmas gibi bir elmasa alacaksınız. Bunu tek bunu söyleyebilirim ve üç defadır söylüyorum. yüzde otuz yüzde kırk ihtimalle O B kırk beş güncellemesinde mağaza içerisinde gülme ifademiz gelebilir ve üç yüz elmasa takas edebilir, üç yüz elmasa alabiliriz. Bunu söylüyorum. Bu kadardır ve gülme ifadesi umarım sizin için anlaşılmıştır. Ve e, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve yine aklınızda takılan paketler hakkında veya ifadeler hakkında aklınızda takılan sorularınız varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hemen içerisinde sizlere yarım saat on beş dakika ya da beş dakika içerisinde hemen cevap vereceğimden şüpheniz olmasın arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Beğenirseniz veya burada kanalda yeniyseniz abone olarak ve videoyu beğenerek gerçekten en büyük desteğinizi verebilirsiniz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.
It's me, and I'm ready to go. Better keep up. Yo, it's me, and I'm ready to go. Better keep up. Yo.